Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün annemlere geldik. Annem bize e, bu yemeği yapıyor. Bu etli bir yemek arkadaşlar. Böyle tepside eti şey yapıyorsunuz, diziyorsunuz. Sonra da istediğiniz sebzeleri, domates veya soğan koyuyorsunuz. Sonra fırına koyuyorsunuz. Hem kolay hem de çok güzel bir yemek arkadaşlar. Hızlı da oluyor. O yüzden genellikle böyle yemekleri yapıyoruz. Bir de bu arada bu et şeyin, kurbanlığın eti arkadaşlar. Bugün size video çekeceğim ama videoda neler olacak bilmiyorum. Daha önümde neler olacak. Ama bu bizim şeyimiz, öğle yemeğimiz. O yüzden size çekeyim dedim. Şimdi böyle çekeceğim. Sonra olmuş halini de çekeceğim arkadaşlar. Göstereceğim yani. Sebzeleri şey yaptık, dizdik. Şimdi annem üstünde birazcık pul biber şeyi. Hem manzarası daha güzel oluyor hem de birazcık tat veriyor. Şimdi fırına yollayacağız arkadaşlar. Tabii ki bu arada tuzu da unutmayalım. Çünkü yukarıdaki sebzeler hiçbir şey yapmamıştık. Arkadaşlar kardeşim de bulaşık makinesini boşaltıyor. Kardeşim P U B G oynuyor. Kardeşim bir oyun oynuyor. Bilmiyorum adı ne. Ne bunun adı?
Genshin Impact.
Kedinin babası yani eşim, bir de dayısı yani kardeşim yüzüyorlar. Şimdi dayısı atlayacak. Ata bakalım. Şimdi eşim de atlayacak.
Arkadaşlar ketine şundan bir tane aldık ama onunkisi mavi yerine sarı. Durun çalıştırayım. Hmm. Yeter dur. Sıkıştı oraya. İşte bundan da aldık arkadaşlar. Şuradaydı. Şunun da var ama biz renkli aldık. Ketinin küçük diye.